Düşman katledildi.
Stratejik bir geri çekilme. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ha! Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ay kayboluyor.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Ya! Arkana bak. Ben oradayım.
Düşman katledildi.
Cevabımı oklarımla veririm.
Katledildin.
Ah!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi.
Son vatanımız Azriel.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Ya! Ha! İşgalcilere merhamet yok.
Bir düşmanı katlettin.
Ya! Son vatanım
Katledildin.
ay kayboluyor.
Düşman katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Gayemden geri dönmeyeceğim. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler.
Düşman seri katile bağladı. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi.
Oklarım daima hedefini bulur.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin.
Cevabımı oklarımla veririm.
Takım arkadaşın katledildi. İnfaz edildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
İşgalcilere merhamet yok.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar.
Arkana bak. Ben oradayım.
Seri katil. Düşman seri katile bağladı.
İki de kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Takımın bir kule yıktı.
İşgalcilere merhamet yok.
Durdurulamıyor. Toplan. Desteğe ihtiyacım var. Buraya kadar.
Ay kayboluyor.
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı.
Savaşa dönmeye hazırım.
Kuleniz saldırı altında. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Anlaşıldı.
Kuleniz saldırı altında. Toplan. Katledildin.
Ah.
Takımın kuleniz bir kule yıkıldı. Yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor. Düşman ikide iki attı.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Ya!
Katledildin.
Ay kayboluyor.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman seri katile bağladı. Üst kuleniz saldırı altında.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Düşman katledildi.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Seri katil.
Bilgece bir seçim.
Kana susamış.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Ha!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı.
Oklarım daima hedefini bulur.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Üst bir kuleyi altında.
Yıktın. Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Vermiyor.
Ay kayboluyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Savaşa dönmeye hazırım.
Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Üst kuleniz saldırı altında.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ormandan bir armağan.
Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Zafer!
Eruditio'yu her daim.